Tarçın ve müdürle dün çok güzel vakit geçirmiştik. Şimdi bugün ilk konuğumuzu alalım.
Konuklarımızı artık yavaş yavaş alalım.
Kocaman alkışlar. Kimse yerinde oturmuyor. Herkes oynuyor çocuklar.
Herkes ayağa kalkıyor, çıldırıyor, kuduruyor.
Ekran başında oynuyor. Alkışlar durmuyor. Çılgın Sedat geliyor.
Entarisi dumdum yar, gelir diye umdum ya. Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum ya. Entarisi dumdum yar, gelir diye umdum ya. Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum ya. Hım, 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 hım da hım hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Hım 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 da hım hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Hım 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 da hım hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Hım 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 da hım hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Entaresi tireden, su doldurur dereden. Tek canımız sağ olsun, malı veren yaradan. Entaresin tireden, su doldurur dereden. Tek canımız sağ olsun, malı veren yaradan. Hım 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 da hım hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Hım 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 da hım hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Hım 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 yar, Vıy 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 da vıy vıy yar. E hımı hımı hım hım yar. Vıy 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 yar. Entarisin ben biçtim, ateşine ben düştüm. Ne talihsiz başım var, hayırsız yâre düştüm. Entarisin ben biçtim, ateşine ben düştüm. Ne talihsiz başım var, hayırsız yâre düştüm. Hım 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 da hım hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Hım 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 da hım hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Hım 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 yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Hım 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 yar, vıy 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 yar.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Hoş geldin.
Aferin çocuklar.
Hoş geldin.
Hadi herkes yerine.
Seni var ya seni alırım.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Seni alırım. Seni o yanaklarını.
Tatil olduğundan beri her gün böyle misiniz?
Kaç yaşındasın? Seni Allah kahretsin.
Evet, biz tatil, 15 gün tatil
Seni Allah kahretsin.
Oh.
başladığından beri her gün böyleyiz.
Yedim çocuğu yedim. <laughs> Yedim çocuğu.
Onların çok sevdiği sanatçılar, onların çok sevdiği böyle
Yoğurdun biraz.
Yoğurdum çocuğu.
karakterlerle biz yayına çıkıyoruz.
O niye korktu kaçtı bizden ya?
O korktu, kaçtı o abisi.
Vallahi bak. Hoş geldiniz.
Ay. Siz hoş geldiniz.
Karneler nasıl? İyi, hep iyi olsun o zaman.
Kötü olan yok mu hiç? Yani arada bir iki kırığı olan var mı? Sen. Siz iki arkadaş, sizi haylazlar sizi.
E olur, düzelecek, düzelecek bu yarı. Bu yarı.
Şimdi içeride sabırsızlıkla bekleyen
Peki Sedat abinizi aldık. Şimdi içeride asıl yıldızımızı alacağız.
Bir şey söyleyeyim mi?
zannedersem değil mi Sedat, doğru mu?
Geliyor. Diyor ki ben ne zaman çıkacağım artık diyor.
Sabırsızlıkla bekliyor içeride. Neyle çıkacak? Gamgamla mı çıkacak?
Sıkıldım artık diyor.
Neyle çıkacak?
Yok, önce normal davet edelim. Size sürprizleri var çünkü.
Önce normal davet edelim.
Ama ben dedim ki ben seni davet edeceğim oğlum.
Sürpriz.
Yok yok dedi. Alişan abi davet etsin dedi.
Biz davet edelim. Peki.
Beni istemedi adam ya.
O zaman alkışlarla minik yıldızımız, dünyanın en yakışıklı miniklerinden biri Yağız geliyor.
Bize mi getirdin?
Yağız Bey hoş geldiniz.
Evet, size getirdim.
Ay çok tatlısın, çok teşekkür
Şöyle buraya dönerseniz sizi
Böyle dön.
ederim.
izlesinler.
Ama
Bu bana mı?
Bize her gelişlerinde bir şey getiriyorsunuz.
evet, açmanız gerekiyor ama.
Gerçekten çok mahcup oluyoruz.
Neden çok, niye beni çok beklettiniz?
Ne gerek vardı?
Bak ne diyor? Niye beni çok beklettiniz diyor. Çok özür dileriz, kusura bakmayın.
Ay çok affedersin, bilemedik biz ya.
Biz istedik ki siz az solist olduğunuz için önce baban çıksın sonra sen çık diye. Çok mu bekledin?
Oo, dur şunu açayım
Evet, çok
Sıkıldın mı?
ben ya, bir dakika dur.
sıkıldım, evet.
Çok özür diliyorum. Affet bizi.
Nereden getirdin bunları?
Affet bizi dedim, affetmeyeceğim diyor ya.
<laughs> Aha, olur.
Affettim dedim ya.
Affettim dedi ya.
Affettin mi?
Çekil. Aa, affetmeyeceğim dedi.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Ha.
Ne getirdin bize?
Nasılsın? Nereden getirdin bunları sen bize? Çok güzeller ya.
Onlar, ben geçen hafta Diyarbakır'daydım. Benim can dostum Süleyman İnce ile beraber gezmeye gittik. Diyarbakır, Siirt, Batman gezdik ve Diyarbakır'da bakır işleme size isimlerinizi yazdırıp saat...
Aa, bize saat getirmiş.
Yani gerçekten geçen sefer de geldiğinizde elbise getirmiştiniz falan.
Çok teşekkür ediyoruz.
Her geldiğinizde böyle güzel...
Ne demek, ne demek?
Bizde de almış var.
Aynısı vardır sizde. Ben de öyle tahmin etmiştim. Gerçekten çok çok güzel. Çok teşekkür ederiz ya.
Ver onları şuraya koyalım. Sen biraz Yağız'la sohbet et.
Vallahi harikasınız ya.
Neler yapıyor bakayım.
Beşir amcanın çok selam var, Beşir Çelik. Biz Siirt'e gittik. Değerli bir kardeşimiz vardı. Onu askere oraya yolculadık. Siirt'te de sağ olsunlar. Alay komutanı bizi çok iyi ağırladı.
Ne güzel, ne güzel.
Erdal Binbaşı'ma, Fatih Yüzbaşı'ma çok teşekkür ediyorum oradaki dostlara.
Bizden de selamlar gitsin herkese. Nasılsın?
İyi.
Öptün mü sen?
Şimdi sen neler yapıyorsun bir anlat bize. Ne zamandır yoksun ortalıklarda?
Öpüşmedik.
Ben çekileyim, siz konuşun Yağız'cığım.
Çünkü her gün bazen evde kalıyorum ya, bugün tatil oluyor, okula gidiyorum, onun için öyle.
Öpmeyeceğim mi ya? Şimdi bugün okula gitmediğin için bizim yanımıza geldin, doğru mu?
Ha.
Bugün sizin yanınıza gelmek istedim, onun için geldim.
Ay istedi de geldi. Çocuk boş değil yani, lütfen.
Karne aldın mı sen?
Sen anaokuluna mı gidiyorsun?
Doğru söyledin, anaokuluna gidiyorum ama soy ismi Kavak'la.
Anladım. Peki
Nasıl dersler?
Hangi anaokulu?
size de şey veriyorlar değil mi?
İyi.
Böyle karne gibi, belge gibi bir şey veriyorlar. Yazıcım çok başarılı bir sezon geçirdim, teşekkür ederim falan diye böyle bir kağıt veriyorlar mı?
Bazen veriyorlar.
Ha, bazen veriyorlar.
Sana bazen. Çünkü sen bazen mi başarılısın? Nesin anlamadım ki. Ne verdiler şimdi sana bu dönem karne için?